Değerli izleyenlerim, beni muhatap alıp videolarımı açtığınız için hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Konuşmak istediğim konu bir Mayıs. Değişik bir yönden ele alacağım. Şimdiye kadar benim baktığım taraftan kimse bakmadı. Ama inanıyorum doğru olan benim baktığım taraf. Konuya kısaca tarihinden gireyim ki bir Mayıs'ın önemini anlatabileyim. İlk kez bin sekiz yüz elli altıda Avustralya'nın Melbourne şehrinde çalışanların ağır çalışma koşullarına karşı ve günlük çalışma süresinin sekiz saate indirilmesi isteğiyle başlattıkları harekettir. bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda Amerika'ya sıçramış, büyümüş. üç Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda polis tarafından dört çalışan öldürülmüş. dört Mayıs'ta da topluluğun üzerine bomba atılması sonucu yedi polis ölmüş, altmış dokuz kişi yaralanmış. Olay faili olarak yakalananlardan bir çalışan da hapiste intihar etmiş. on iki kişinin öldürülmesiyle sonuç, sonuçlanan olaylar sonucunda kazanılan hakların başlangıç günüdür bir Mayıs. Ülkemizde de iki çalışanın öldürüldüğü bin dokuz yüz altmış beş Zonguldak Koz olayları, bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'de bir Mayıs toplantısı yapanların, yapanlara atılan provokatif bomba sonucu otuz dört kişi ölmüş, yüz otuz altı kişi yaralanmış. bir Mayıs bayram falan değildir değerli izleyenlerim. Çalışanların dayanışma günüdür. Emperyalist düşünceye karşı ölümüne direnerek alınan hakların verilen mücadelenin sembol günüdür. bir Mayıs'ın sağ görüşte de sol görüşte de ilgisi alakası yoktur. Kısaca net olarak çalışanların dayanışma günüdür. Çalışan, çalıştıran herkesin sahip çıkacağı, koruyup kollayacağı bir gündür. Buraya bir parantez açıp açık, aç, açmanın, açıklama yapmam gereken, buraya bir parantez açarak açıklama yapmam gereken dört kelime var. Bunları açıklamam gerekiyor. bir. Emperyalizm nedir? Emperyalizmi herkes sömüren ülke olarak anlıyor. Ama bu yanlıştır. Emperyalizm bir düşüncedir.
Her insanda olan bir düşünce. Bazı insanlar bunu törpüler, büyütmez. Bazıları ise yaşam biçimi haline, haline dönüştürür. Hak hukuk tanımadan kendinden güçsüzü sömürür. iki. <clears throat> İş yeri nedir? İş yeri üretim yapılan ve üretim yapılması için oluşturulan olanaklardır. Üretim yapmak için çalışma yerine git, gittiğin servisten tut da yemek yediğin yer, temizlendiğin banyo iş yeri, iş yeri olarak geçer. üç. İşveren kimdir? İşveren maddi ya da manevi kazanç sağlamak için kapitalini, yani ana malını, yani parasını, sermayesini ortaya koyan iş yerinin sahibi olandır. Bu tek kişi de olabilir, ortaklı şirket de olabilir. Şirketlerde hisse sahibi olanlar işverendir. İşçi yani çalışan kimdir? İşçi eskiden üretim hattında çalışanlara denirdi. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin dört bin sekiz yüz elli yedi nolu kanunuyla bu kelime daha güzel açıklandı. İsteyen dört bin sekiz yüz elli yedi nolu kanunumuzu inceleyebilir. Özetle kısaca şöyle söyleyeyim. Bir iş yeriyle bir sözleşme yaparak belirlenmiş bir ücret karşılığında çalışan gerçek kişidir. Çalışan diyor, bak dikkat edin, çalışan kişi. Şimdi bu açıklamaları yaptıktan sonra bu açıklamaları da aklımızda tutarak düşün, düşündüğümüzde çalışan ve işveren bir Mayıs dayanışma gününe beraber sahip çıkmalı da, sahip çıkmalılar ki eski kötü günler geride kalsın. Eski olayları incelediğimde olayların işveren ve çalışanın dayanışamadığı, kopuk oldukları zamanlarda emperyalist düşüncenin araya nifak sokması sonucu olduğu görülüyor. Örneğin bin dokuz yüz altmış beş iki çalışan vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Saygı duyuyorum. Yazılanlar, yazılanlara göre iki kişiyi öldürenler de belli. Ama ben burada bunları söylemekten haya ediyorum. bin dokuz yüz altmış beş Zonguldak Kozlu olayları diye araştırıldığında o çıkıyor sonuç. İnanılacak gibi değil.
bin dokuz yüz yetmiş yedi olaylarında o toplantıyı dört büyük konfederasyon beraber yapsalardı eminim o bomba yine patlardı. bin sekiz yüz elli altıda Avustralya'yı sömürenler, sömürenler bin dokuz yüz on sekizde çalış, Çalak, Çanakkale'ye getirenler aynı fikirdir. bin sekiz yüz elli altıda Avustralya'yı sömürenlerle bin dokuz yüz on sekizde Avustralyalıları Çanakkale'ye getirenler aynı fikirdir. Bu araya buraya da bir parantez açayım. Tüm dünyada seyredilecek çünkü bu video. Avustralyalı, Avustralya bana hala tazminat borcun var. Senin ne işin var Çanakkale'de? Çanakkale benim memleketim. Geldin benim memleketimde öldürdün. Ta Avustralya'dan geldin. Ne yaptım ben sana? Niye geldin? Amacın neydi? Unutma, bana borcun var. Bana tazminat ödemen gerekiyor. Bu kötü olayları devam edelim. Bu kötü olayları bir daha yaşamamamız için, her kesimin dayanışması için bir Mayıs hep beraber kavramalıyız. Çalışan ve işveren konfederasyonları ana sorunlarını toparlayıp bir Mayıs'ta meydanlarda çalışanlara ve işverenlere anlatmalı. Daha sonra kol kola girip gidip Sayın Cumhurbaşkanımıza dosyalarını, dosyalarını vermeliler ki birlik beraberliği tüm dünyada görülsün. Birlik beraberliğimiz tüm dünyada görülsün. Unutmayalım ki bir Mayıs solcu bayramı diyenler, bir Mayıs işçi bayramı diyenler ya yanlış bilgiye sahip ya cahil ya da ayrıcı, ayrımcılıktan çıkarı olanlardır. bir Mayıs'ı büyük şehirlerden tut da en küçük mezraya kadar her yerde öğretelim. Bir memur çalışanın olduğu bir mezrada bile bir Mayıs görünsün, bilinsin. Bu işin en büyük yükü de çalışan ve işveren teşkilatlarına düşüyor. Sizlere kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olalım.